Geç. Geç. Hadi geç. Hadi şunlara bağırma.
Başkanım, o zaman sektörü 2021 konuşalım. 2022 hedefini konuşalım.
Tabii ki biz bu kadar olumsuzluğa rağmen küçükbaş hayvan sayımızda ciddi bir artış sağladık. 48 milyonlardan işte 58 milyon, 57 milyon küsüre hayvan sayımızı çıkarttık. 2022'de de bu sayımızı Allah nasip ederse kendimize bir hedef koyuyoruz. Bu çıtayı 75 milyona çıkarmaktır. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın özellikle üretim planlamasında Türkiye nüfusunun her birine bir küçükbaş hayvan düşecek şekilde bir üretim planlaması yapılması noktasında bir önerisi olmuştur. Dolayısıyla biz bu talimatları kendimize bir verilmiş bir emir gibi görüyoruz. Tabii bu eskiden malumunuz olmak üzere bizde çoban çobandır. Evet, her ne kadar sürü yöneticisi desek de çobanlık peygamber mesleğidir. Ertuğrul Gazi'den, Süleyman Şah'tan, Osman Gazi'den, bizim atamızdan bize kalan bir mirastır. Dolayısıyla kutsal bir meslektir. Yani tarım ve çiftçilik, özellikle çobanlık tanımlara sığmayacak kadar kutsal bir meslek olduğunu herkesin bilmesi lazım.
Tabii ki eskiden çobanın adı alınmazken hükümetimiz döneminde, AK Parti hükümetleri döneminde binlerce çobanımız eğitimden geçti. Sertifikasını aldı ve çoban istihdam desteği sağlandı. Bu yıl pandemi bir yılı olmasına rağmen 3000 küsürün üzerinde, 3200 küsürün üzerinde yine çobanımız eğitimini aldı, sertifikasını aldı. Daha bilinçli bu işi, daha teknik, teknolojiden istifade ederek bu işi daha bilinçli ve daha verimli yapıyor. Bu vesileyle çobanlığı biz saygın bir meslek olarak görüyoruz. Tabii ki çobanlık yaşam koşullarını da iyileştirmesi yine hükümetimizin ve bakanlığımızın işidir. Sayın Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli özellikle bu son bir yılda bizim için yaptığı güzel hizmetleri oldu. Nedir bu soracak olursanız, göçer hayvancılıkla ilgili yaşanan sıkıntıların tamamını giderdi.
Evet.
Özellikle bu küpesiz olan, kayıt altına alınmayan hayvanlarımızda çok büyük cezalar uygulanıyordu. Bu cezai meydeleri kaldırdı. Şu anda herkes rahatlıkla küpelenmeyen hayvanını kayıt altına alabiliyor. Dolayısıyla sürü büyütme ve yenileme destekleri verildi. Bu senede %25 100 TL'den hayvan başına 125 lira çıkarıldı. Çoban istihdam desteği 5 TL'den 6 TL'ye çıkarıldı. Tabii ki bunlar yeterli midir? Değildir. Biz daha çok destek istiyoruz.